Aynen.
Bayıldım.
Bekle.
Bir dakika, 22 saniye. Abi bomba geldi. Yanında bomba değil.
Sis attım, sis.
Ölüyorum abi.
Ama ben de satıyorum. Ben aldım.
Tamam.
Tamam göstermesene.
Lan lan lan.
Alana gidene kadar.
Yeleğim kaskım yok Yunus. Body'ye bayılıyorum direkt ya. Ne?
Hadi.
Beyler bombalıyorlar beni. Hızlı kalkarsam anca. Çok
Geliyorum sana.
Boya bak.
hızlı, çok hızlı ama. Kapanıyor.
Abi alan yavaş daralıyor.
Memo gelebiliyor musun?
Aynen. Tuttum. Furkan öne taş kurman lazım. Acil. Çok acil.
Safe burası, safe burası. Buraya gelmeniz lazım. Acil. Uy ölüyorum abi.
Ne ölmesin?
Yan yana durmayalım da bir bombalık işimiz kalmasın.
Canım yok.
Ona benzer bir şey olacak ama.
Bak bir öne daha gitmemiz lazım. Lan kursana.
Mehmet abi kit var mı?
Kurmuyor. Abi 10 kere bastım kurmuyor ya. Burası alan. Furkan alsana beni.
Kit var mı Mehmet abi?
Ay.
Ya bomba mı?
Bekle bomba geçsin bir. Abi sis kaldı mı?
Yok, kitim kalmadı.
Var var.
Sis yok.
Tamam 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 tamam. Aa!
Ay.
Lan oha!
Ben bombaya gidiyorum. Mehmet abi beni alabilir misin Mehmet abi? 30 saniye.
Şu an alamam, cam basıyorum.
Beni alman lazım. Ölüyorum bak abi. Canım çok fena gidiyor.
Geçerken bayıltır.
Yunus, Furkan
Abi
Bayıltamaz abi. Safe safe.
alabiliyor muyuz?
sağlık var mı? Lan.
Yok. Yok hiçbir şey yok.
Bana kit lazım abi.
Yok.
Hala geliyor ya. Yunus burada <laughs> öleceğiz bu arada.
Abi kendimizi sıkıştıralım. Böyle sıkıştıralım.
Beş bandaj başka yok.
Bu deliye de atmaz herhalde değil mi?
Yo böyle değil abi, alanda alanda. Yo yo alanda abi, burada değil. Biraz daha gitmemiz lazım.
Ha! Atmadı değil mi? Ha tamam. Canını bas. Al enerji.
Ersem şu bombaları alsana sen.
Alandayız
Canım yok. Hiçbir
Abi alana
alandayız.
şeyim yok.
gitmemiz lazım. Alan değil.
Gel.
Hiçbir şeyim yok.
Onlar da sisin içinde herhalde.
Ay, ciddi misin? Tamam ben sola çıkmışım.
Ah vurmadı ya. Vuramadı.
Abi sağda. Alan sağda ha.
Son bir.
İki baygın, iki baygın. Son bir mi?
Ben öyle gördüm.
Attın o bombayı. Tam oturttu. Öyle aşağı çıkma bence.
Güzel bomba ya, güzel bomba. Hadi oğlum atarsın.
Ah be.
Abi ya.
Yapma be, yapma be.
At işte sola git.
At bombayı, at işte, aynen at.
Harbiden at sola git hemen ya. At dibine atacaksın göstermeden. Ay.
Abi canım yok ki. Kitim yok. Kit yok.
Kit yoktu kanka, ben de bandaj dönüyordum.
Busla can.
Gerek.
Sağda bir tık. Bir tık. İki kişinin kaskı yok.
Yani sağda vursak biraz.
Lan ne yapıyor? Ne yapıyor abi ya? Alana düştü. Nerede abi?
Kemal Ekşioğlu.
Nerede?
Sağ üst, sağ üst. Sağ üst demin vurduğum çocuk.
Kanka baygın.
Nerede?
Öldü.
Alana bıraktı kendini.
<laughs> Ya saçmalığa bak ya. Oğlum oyundan mı düştü? Oğlum öyle bir vurdum adam oyundan düştü beyler yeni.
Alanı verdi.
Bir tane de ben vurdum ona.
Şık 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 şık.
Kanka adam oyundan düştü he vuruşumda. Kesin bilgi bu arada.
Tam bir vuram.
Ya.
Headshot, headshot dedi o.
Ah be Sabri.
Sabri! Nereden vurdu?
Smokelayacağım seni.
Beyler almanız lazım.
Abi oradan vurmuştu.
Biraz. Oy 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 oy.
Oha.
Sen ne yapıyorsun öyle?
Bomba gelecek kanka şu inceden.
Gelsin inşallah gelmez. Açtın direkt. Beni sattın direkt.
Ahmet solda.
Kim yok. Geldi. Ha siz mi? Ha okey okey.
Bu arada
Oo güzel. Adamlar smoke mu atıyor bize?
Sağ baygın.
abi smoke atayım mı şimdi? Mecbur gideceğiz.
Aynen
7 tane smoke
40
o evde
var.
saniye.
gidecek.
Bir bomba yiyoruz.
Oğlum araçla gitmemiz yok mu Memo ya?
Sağ kilini aldım.
Var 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 var.
Abi var var, çok iyi olur. Direkt kururuz ya.
Smokladım zaten. 7 tane smoke var kanka, atıyorum habire.
Bin bin.
Attım ben de bir tane.
Geldik abi.
Memo bin.
Bindim ben.
Bin, en sağdan gideceğim ben.
Evet, bomba geldi abi, dikkat.
En sağda adam varmış lan. Hadi.
Abi.
Bindiniz mi?
Gelsin.
Oğlum bindiğinizi bilmiyorum ki.
Bindik abi, bindik.
Bindik bindik.
Kanka devam etmen lazım.
Bekle 13 saniye. Canımı basacağım. Sargı var sadece.
Üst önünde. Bas bas abi. Abi kit var bende. Kit atabilirim.
Bekle bekle.
Abi şurada adam var, gördün değil mi? Tam şurada.
En sağ. Beyler araç fight'ına sokacağım sizi.
O taşın.
Canınızı basın tam fullleyin de.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Kask yok benim. Teke direkt düşerim headshot.
Benim de benim de.
Ya oha be.
Ay.
Yok yok onu değil onu değil onu değil.
Buraya buraya.
Burası. Burada bir yerde olacak. Heh, bak gördünüz yeşili.
Burada. Ay.
Oha!
Aracı yanlış yaptım. Ve siz bu adamı görmediniz. Siz yeşili gördünüz değil mi sadece?
Aynen ben yeşili gördüm.
Aynen abi, ben de onu gördüm.
Ah.
Çok cömertsin.
Ne demek ne demek kanka.
Bu ne lan? Aa burası mı?
Oy.
Oğlum burası mıymış?
Hayır arkadayım.
Yunus. Ne demek istediğini anladım.
<laughs> Kafamı çıkarmadım abi, fark ettim. <laughs>
Vallahi bak ya.
Kanka. Aa arka geldi arka geldi.
Lan bot burası ya.
Cover'dayım. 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 Cover'dayım.
Helal olsun.
CTRL'de alışkanlığı var ya, mouse yok bende. Taş kuracağım da olmadı. Oo güzel bir eksi.
Abi bu ekip ne zaman geldi? Ölüm tekrarıma girmek istiyorum ya. Gerçekten.
Kanka bunlar çukurda bekliyormuş.
Kanka yüzüyorlar şu an.
Köprünün. Eksi 32 beyler. Hayırlı olsun.
Onlar Runat benzi şey atamasın. Bombalı oraya. Cam basın abi. Hepiniz burada durursanız bomba ölürsünüz. Bak başka bir yere gidin.
Ben adamı vurmayayım dedim.
Geçiyorum.
Gazi bekle, hayır kimse cam basıyor herkes Gazi. Bomba var orada Gazi.
Tamam bekliyorum bekliyorum tamam.
Geldim oyna birader.
Bekle. Gazi adamın adı Gazi'ydi. Niye vurdun? Let's go. Ali bir tık sıkıntı yaratabilir burası bizi. Dikkatli ol. Evet evet araba durmuş, devam et. Durma durma.
Araba var, araba var. Lan amigo.
Amigo düştü, amigo düştü, amigo düştü. Düşürdüm onu.
Dikkatli ol.
Lan burada adam, burada önümüzde sol yakın.
Tamam.
Helal Gazi, acele etme.
Ya karşım drop shot at.
Başaramadım mı Gazi? Adamın canı minnak kalmış lan Gazi.
Arkamda. Aynen. Aynen.
Minnak bir şey kalmış dostum ya. Eksi 2 yenir mi ya?
Elinize sağlık. İyi. Duvardan atladı, duvardan atladı.
Ana. Bak.
Bir canı var bir.
Bak hepsinin bir ya. Hepsinin bir. Hepsinin. O kadar vurdum ki. Yani gene artı 0 ya. Boşuna oynuyoruz lan.
Haydi.
O kadar çok vurdum ki. Hiç kaçırmadım ya öncesinde. Almıştım adamları. Murat'a koy lan. Ali ne yapıyorsun? Ali, Ali, Ali Murat'a koy.
Kalkıyorum bir dakika. Sağda da var, dikkat et.
Koydum Murat, gel gel geri gel Murat, geri gel abicim.
Sağdakini vurdunuz mu?
Ya yemişim sağdakini Ali.
Can bastım geldim size.
Bak adam önünde yerde nak. Sen orada yere yapmış sprey atıyorsun burun.
Adamı koruyorum, adamı koruyorum.
Lan önüne koyup koşup bir şey koysan daha kolay be. Sol sağa düşürüyor.
Şurada düşürdü.
3 biz 5 dışarıda var.
Şurada düşürdü. Koşuyor. Tamam alandayız.
Cover'dayım ben. Sol sağ oynuyor. Sağ sol biz kaldık. 3 tim. Lan.
Buzu kırılacak şurada.
Watch out!
Nasıl ya? Helal olsun valla.
Güzel oynuyor çocuk, sıkıntı yok da. İnşallah bize verir alanı. Orası çok rampa. İyi.
Güzel head falan vurdum ama olmadı. Ya orada iki tim var. Biz burada bir timiz. Guys oyuna dönsene, oyun içi sesine. Bir düştü tamam.
Tamam, biri gitti. Şurada biri vurdum.
Watch out!
Ay ortaya oynamamız lazım.
Oynuyorum alana doğru.
Alana doğru oynayın.
Sis attı. Smoke attı o da.
Alana oynamamız lazım tekrardan.
Watch out!
Sağda bir çocuk var, unutmayın.
Tamam alana oyna. Geçtim cover'dayım. Al Murat direkt.
Sola aldım, sola aldım.
Ali sağdan darlayabilirsin.
Enemies ahead!
Acele etme. Acele etme. Gitme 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 lan.
Canaz, canaz bekle.
Bomba gelebilir, arkamızda da koymamız lazım.
Bomba atacak sağdan. Oha.
Bak ne dedim.
Hepimiz gittik.
Bak ne dedim. Dedim ki bak oraya arkaya şeyi attım ama süreli geldi bomba.
Evet, bomba gelebilirdin. Aynen. Zaten benim canım azdı. Canım full
Aa, o...
Biliyorum.
olsa belki biraz kıl payıyla kurtarırdık da.
Beleş win verdik bu arada.
Vallahi.
Bu standart ya, anladın mı? Arkana kesinlikle koyman lazım abi. O bomba yoksa senin ağzına sıçar yani Runik'te.
Ben de bir tık öne geçeyim, öne koyayım dedim. Çocuk direkt beni vurdu, öldüm.
Öne işte konu öne geçmek değildi kanka. Konu biz kalkıyoruz.
Bomba gelirse hepimiz düşmeyelim.
İşte sen ama hayır, sen bizim arkamıza bir run koysaydın bizden düşen olmazdı. O bomba bize hasar vermezdi. Ben